Sarışın mı esmer mi sizce?
Fark etmez o ya. Önemi yok ki.
Nefes alsa yeter benim için.
Esmer. Ama sarışın da iyi. Kararsızım.
Sarışının adı, esmerin tadı fantezisi ha.
Esmer, beyaz tenli.
Bence sarışın.
Saçları sırma, dişleri ince, memeleri büyük, beli ince. Bir de götü de güzel olsun.
Esmer tabii ki de. Gamzeli ve esmeli.
Eee, deli deli.
Esmer. Sarışının adı, esmerin tadı.
Oğlum bu komik değil lan. Ben de gülmedim.
Sarışınlar bir ayrı güzel oluyor ya. Ciddiyim, sarışınlar.
Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin!
Gözleri ne renk?
Ya yeşil ya böyle mavi.
Saçları düz mü kıvırcık?
Düz.
Esmer abla. Esmer seviyorum yani. Sarı sevmem.
Kumral. Neden ne bileyim, sarışın olduğum için herhalde ben de. Kumral olduğum için.
Esmer. Esmer'in tadı yani e...
Esmer. Sarışın kızları seviyorum ama erkekler tabii esmer olacak.
Esmer. Eşim de esmer. Çok seviyorum.
<laughs> Tamamen ikisi de olabilir. Yani insan olsun, hangisi çekici geliyorsa, çekicilik çok önemli bir şey. Zeka da olsun, çekicilik de olsun, dış görünüş de çok önemli.
Esmer. Bana biraz hani daha çekici geliyor öyle, o yüzden.